Sahip olduğum sandığı bir gelinime vereceğim. Ya Gopi'ye ya da Rashi'ye emanet edeceğim. İkisi de benimle çok iyi ilgilendi. Gopi bana sürekli sıcak yemek pişirdi ve hizmetime koştu. Ayaklarıma masaj bile yaptı. Rashi'ye gelince benim için daima güzel çaylar demledi. <laughs> Çorbanın içine sabun bile düşürdü. <laughs> Evet, Gopi bana çok güzel bir tesbih hediye etti. Raşi de bana o şeyi verdi. Şey, ismi, ismi neydi? Kupa. Kupa verdi. Ama düşüp parçalandı. Her neyse, elimde sadece bir sandık var. Bu yüzden onu bir kişiye verebilirim. Buna uzun süre düşündükten sonra karar verdim. Ee, bu sandığı hak ettiğini düşündüğüm gelinimin ismi... Hey, Cigar oğlum, buraya gel. Yaklaş. Herhalde sandığı Cigar'a vereceğimi düşünmemişsinizdir. Çok ağır. Bu yüzden taşımama yardım etmesi için onu buraya çağırdım. Bu sandığı hak ettiğini düşündüğüm bir gelinim var. İsmi de... <coughs> Gopi kızım, bana biraz ılık su getirir misin?
Evet anneanne.
Şimdi daha iyiyim. Evet, bu sandığı hak ettiğini düşündüğüm bir gelinim var. İsmi de... Sağ olasın Gopi kızım. Raşi kızım, bundan sonra sandık senin.
Gerçekten mi anneanne? Ben... Anneanne, yani doğrusunu istersen söyleyecek şey bulamıyorum. Anneanne, buna hala inanamıyorum. Beni, beni buna layık gördüğün için, sen mirasını bana bıraktığın için. Anneanne.
Çok yaşa, çok yaşa.
Tebrikler. Tebrik ederim Raşi. Raşi, inan bana sadece sandığı kazanmadın. Anneannemin kalbini de kazandın Raşi.
Evet. Teşekkür ederim Cigar. Anneciğim.
Bu zaferin beni çok mutlu etti Raşi. Senin için daima dua edeceğim kızım.
Teşekkür ederim anne. Babacığım.
Çok yaşa kızım. Sonunda anneannenin gözüne girmişsin. Hı? Seni tebrik ederim.
Tebrik ederim. Çok yaşa.
Aa, anneanne, eğer sakıncası yoksa gidip biraz dua edebilir miyim?
Tamam, git kızım. Sandığı senin duandan sonra açarız. Gördün mü Koyli? Raşi çok mutlu oldu. Çok da iyi kız. Bak, hemen Tanrı'ya dua etmeye gitti.
Anneannemin sandığı benim oldu. Beni dinliyor musun?
Ne? Gerçekten mi?
Evet.
Bunun olacağını biliyordum kızım. Çabalarımızın meyvesini aldık canım. Ama unutma. Bir şey çok önemli. O sandıktan her ne çıkarsa seninle eşit şekilde paylaşacağız, tamam mı?
Evet anne, elbette, elbette.
Söylesene. Sandıktan ne çıktı?
Anne, sandıkta ne olduğunu henüz bilmiyorum.
Öyle mi?
Sandık benim olur olmaz dua edeceğim diye yanlarından ayrıldım. Seni arayıp bunu haber vermek için aklıma böyle bir fikir geldi. Bu sayede telefon edebildim.
Seni sersem kız. Git sandıkta ne var hemen gör. Ayrıca bu ihtiyar annenin yardımları için de Tanrı'ya şükret.
Evet anne, ama bir şey diyeyim mi? Dün gece rüyamda sandığın içinde neler olduğunu gördüm zaten. İşte o zaman herkese teşekkür ettim. Herkesin isminden bahsettim. Yani tıpkı ödül törenlerinde yaptıkları gibi. Onlar gibiydi. Seyretmiş olmalısın.
Evet, tamam, çok iyi. Sonra görüşürüz. Tanrım sana şükürler olsun. Dualarımızı sonunda nihayet kabul ettin. Şükürler olsun. <laughs>
Bu da ne demek oluyor şimdi? Halam neden bu kadar mutlu?
Tanrı'ya dua ettin mi?
Evet.
Hadi şimdi sandığı al. Bundan böyle sandık senin. Hayatımın birikimini sana teslim ediyorum. Çünkü benim kalbimi kazandın. Hadi sandığı aç.
Tamam. Aa, anneanne, daha önce bir şey söylemek istiyorum. Anneanne, sana çok teşekkür ediyorum. Çok değerli sandığına beni layık gördüğün için. Ayrıca sadece bu da değil. Attığım her adımda beni daima sonuna kadar destekledin. Doğrusunu istersen sandıktaki değerli şeylerin benim için o kadar da önemi yoktu. Benim için önemli olan seninle ilgilenmekti. Demek istediğim benim için asıl önemli şey seni rahat ettirmekti. <laughs> Bunun karşılığında bana verdiğin sandık benim için bir tür ödül oldu. Yani bu sandık benim için beklenmedik bir ödül gibiydi anneanne. Ayrıca bunun için ailemin diğer fertlerine de teşekkür ederim.
Önce şu sandığı aç. Sonra herkese teşekkür edersin.
Tamam.
Evet. Bir ömür boyu gözüm gibi baktığım şey. Bu yüzden benim kalbimi kazanan her kim olursa onu da kazanmış demektir. Artık o senindir. Ondan artık sen sorumlusun. Hı? Şimdi ne diyeceksen de.
Evet, e, şunu söylemek istiyordum. Senin kalbini kazandım. Sonunda sandık benim oldu. Bunu çok çalışmama borçluyum ama annemin dualarının da çok faydası oldu. Ayrıca aa, şey, <laughs> kocama da teşekkür etmek isterim. Beni hep çok sevdi, desteğini hiç esirgemedi ve ayrıca anneme de teşekkür ederim. Beni çok sevdi ve her şeyi bana sevgiyle, sakince öğretti. Evet, benim tatlı kardeşim Gopi. Onu nasıl unutabilirim? Ayrıca en önemlisi de <laughs> yengem.
Yengem benimle her zaman ilgilendi. Bana her zaman doğru yolu gösterdi. Bana hep doğruları öğretti. Bunları söylemek istiyordum.
Aferin kızım, aferin. Çok iyi konuştun. Şimdi benim mirasımla ilgilen. Senden şikayet etmesine izin verme. Hadi, şimdi odama gidip dinlenmek istiyorum. Hı?
Raşi, ben de ofise gitmek için hazırlanayım. Kahvaltımı getirir misin?
Evet.
Gopi kızım, herkes için kahvaltı hazırla.
Anneciğim, lütfen beni bağışla. Ben sandığı hak edemedim. Yengecim, annem benim yüzümden çok üzüldü. Çünkü ben anneannemin kalbini kazanmayı başaramadım. Oysa annemin istediği şey sadece buydu.
Gopi, böyle söylememelisin ya da böyle düşünmemelisin. Kokila bir süre sonra buna alışacaktır. Doğrusunu istersen kazanman ya da kaybetmen o kadar da önemli bir şey değil. Asıl önemli olan kızım, ikinizin birden anneannenizle yakından ilgilenmeniz. Gopi, tüm bu süreç boyunca neyi anladım biliyor musun? Sen çok iyi bir kızsın, ideal bir gelinsin. Bu evde herkes seninle gurur duyuyor. Modi ailesi senin sayende daha da güçlendi. Endişe etme. Her şey yoluna girer. Hı?
Ama annem...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.